Evet arkadaşlar, merhaba, ben Ataberk. Oyuncu Adam'ın başka videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle aslında Minecraft videosu çektim ama bayağı bir uzun, 42 dakika. Yüklesem yüklemesem mi kararsızım. O Rüzgar Gülü yapmıştım hatırlıyorsanız ama sesi çıkmamıştı onda. Ses yoktu çünkü o animasyon vardı orada. O animasyonda işte yaparken sesi falan kapatmıştım ben. Ondan dolayı açmayı unutmuşum, o yüzden ses çıkmamış. Yüklesem yüklemesem mi işte çektim Minecraft çektiğim bölüm o rüzgar gülünü bildiğiniz gibi dönmüyor. Onu yani dönüyor mu dönmüyor mu belli değil yani. Nereye gidiyoruz lan biz? Buraya gidiyoruz. İşte yani ondan enerji elde etme. Yani bir tane battery box var. Onu alıyorsunuz, kablolarla birleştiriyorsunuz. Yeni göreve gidiyoruz. İşte onu yaptım. Bir de jetpack yaptım.
State your business.
Jetpack yaptım.
New recruit.
Bunun sesini biraz kısalım. Copyright, copyright yeriz, marız. Çok pis Yusuf Yusuf olalım sonra sonra. Sonra videoyu kaldır. Boşu boşuna. İki iyidir ya. Bir de konuşuyorum nasıl olsa ben. Bildiğiniz gibi bilmiyorum.
More kindling for the fire, eh?
Biliyor musunuz ama bir haftadır yurt dışındaydım, Roma'daydım.
Then?
Roma kızları da hani çok şekil, çok tam benlik.
Did you forget, sir? My commission is with General Braddock. When I'm not attending to you, of course.
Ne konuşuyorsun lan sana diyor. Bu Assassin's Creed 3'te %4 Boston'dayız. %4'üne kadar geldik daha. Yani girerken öyle yazıyordu. Bir tane daha Minecraft çektiğim bölümden anlatayım ama uzun olduğu için yükleyemediğim bölümden anlatayım. Lab Pack yaptık. Lab Pack yaptık ama onu ne zaman kullanacağız emin değilim. Jetpack işe yarıyor gerçekten. Yani oralara falan çıkmaya uğraşamazsın. Ama iyi yani, yaptım o kadar.
If you'll allow me to explain.
Skip yapsak buraları.
By all means.
Basılı tutuyorum, evet.
Well, that didn't go as I expected.
Yine ne var ya?
Think I used to call him brother.
Bizim şeklimiz yeter abiciğim.
What now?
Geçelim bence buraları.
What are you planning?
Bizim plan ne?
To steal Master Pitcairn.
What?
You'll see.
Ne yapacağız? Şu askerlere mi bulaşacağız?
When I get the signal, you're to distract Braddock's patrol and lure them into a dead end.
Ne yapacağımı bilsem.
Yanına mı gideceğim lan? Takip mi edeceğim?
Where's Perhaps Don Marlborough? No. Its residents are too content.
Ha siktir kaç.
Their homes are nice, days untroubled. What of Lynn or Ship Street?
Ne 0.15'ten ayrıldık diye mi 0.15 verdi?
Those pressurized are often in dire straits.
Heh tamam. Takip edeceğiz ya. Tamam anladım. Da bu 8 FPS nedir ya? Kasıyor. Güzel lan. Ha. 40'a çıktı. Ya yine 8'e düştü. Şaftını şimdi başlatacağım ama. Yani durduk yere kasıyor. Hey ne haber? Karıya bak karıya. Hop. Kesin durur şimdi bu burada. Durmadı. İyi. Tamam işte buradayız. Gel lan gel. Ne lan? Korkuttu pezevenk. Ne oldu? Bak, koşuyordum ben. Niye böyle oldu şimdi? Ha, ha.
Oi! You thieves and scoundrels, one and all!
Bir tane deli çıktı lan.
Fie on you and your false war!
Ah, ne attı lan öyle? Bok mu attı? <laughs>
After him!
Öldü geberdi adam şimdi. Onu mu kurtaracağız yoksa? Follow the Lee lan. Gerizekalı nereden çıktı ya? Nereye gitti lan bunlar? Ben devam ediyordum oğlum.
Unhand him, Edward.
O adam önüne attı. Arkası bile pislenmiş.
You again.
Let us go. And John Pitcairn with us.
Yani bu biraz saçma değil mi?
<laughs> I will not have my authority challenged.
Nor I.
Put them all in chains.
Heh, siktim belanı şimdi senin. Kasmazsa çok iyi olur. Kasma lan kasma at.
Adam al lan. Gidelim. Allah ya, dayak yedik. Lan! Lan! Bizim adamın ağzı yüzü kaydı. Siktir. Oh. İki dayak yedik. Bari üstünü arayayım şu salağın. Belki bir şey çıkar. Bana şu para çıktı. Bakayım. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan ha?
I stay my hand today because you were once my brother and a better man than this. But should our paths ever cross again, all debts will be forgotten. You're free now, John.
Traitor! Go on then. Join them on their fool's errand. And when you find lying
He.
I assume you've good reason for
broken,
Hala laf atıyor kafasını kestiğimi.
madness. What is it you require?
Oh geldim ya. Ne yapacağız? Buraya mı gireceğiz? Girelim hadi bakalım. Bir at kapı açılışım var ya. Valla o video 40 dakika oldu Minecraft videosu ya. Aslında güzel videodu o. Jetpack metpack yaptım böyle. Uçuyorum falan filan. Creative mod tarzı uçuşu gibi bir şey. Bir tane böyle havaya çıkıp M'ye bastığınızda space artı M bastığınızda şey oluyor. Böyle ağır olarak yavaş yavaş yukarı çıkıp yavaş yavaş iniyor. Böylelikle canınız gitmiyor. Yani Creative modda birden aşağı atlayınca, Creative mod demişim. Şeyde birden aşağı atlayınca o jetpack'te M'ye basmazsanız canınız gidebiliyor. Belki de ölebilirsiniz çok yukarı çıkarsanız.
Gentlemen, I believe I found the solution to our problem.
Bunlara geçelim. Çok zaman falan vermiş.
Or rather, Odysseus has.
How do you?
Geçelim seni. Belim ağrıdı ya. Dün bir uçak yolculuğu yapmışım. Saat gece 10'da falan geldim işte. Of, yani şöyle diyeyim size. Gündüz bindim uçağa. Buraya geldiğimde karanlıktı. <laughs> Bindiğimde güneş vardı.
Geldiğimde karanlık.
Convoy should be here.
Burayı istemiyorum. Hadi hızlı geçitten olmuyor mu? Evet, pick up weapon diyor. Aldık hadi tamam. Al. Alsana lan. Alsana oğlum. Heh. Ne yapacağız?
What the hell is this?
Hayır ya, sıçtın içine ya.
A thousand pardons, sir. Seems we've had ourselves an unhappy little... Get it sorted, and quickly. Of course, my lord. At once.
Nerede bizim silah? Ay sikim, silahımı attık ya. Hak ne lan? Ha dur tamam, in. İn.
Hurry up now.
Hadi.
We're trying. My patience is wearing thin. Doing the best we can, sir.
Al şu silahı. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne gerizekalı bir adamsın sen ya.
Please don't. We're nearly finished.
Ne yapıyoruz? Öldürüyoruz mu? Tamam al sık. Hadi sık sık hadi.
All right, that's it. Oi, Ethan, it's now or never.
Ha siktir, gördü orospu çocuğu. Hadi. Adam olun. O kadar bekledik. Ben sıkacağız diye bekliyorum. Adam gitti kılıçla öldürdü. Anlamadım ben bu işi ya. O atımız mı oldu şimdi bizim?
Charles, you and William serve as vanguard. Let no man reach us.
What about me?
Ordu yaptık hani.
You and John will follow from a distance and keep watch over us. I'll signal you when I have need of your services.
<laughs> Çok konuşuyor bunlar ya.
We're here to help you, along with those held inside Southgate Fort.
Kıza bak lan.
Not until we're inside the gate. I can't chance an inspection of the gate going wrong.
Hay.
I'll see you safe. You have my word.
Ah, ah. Bitti mi hadi?
Do you know anything of Silas' operation?
Evet.
How many men we might expect? The nature of their defenses?
Biz mi sürüyoruz lan? Yok, biz bir bok yapmıyoruz.
You must be rather important to him if you are given your own escort.
Bekleyeceğiz o zaman, gidecek. Bakayım bu ne yapıyorlar bunlar?
Sir, we've enemies ahead.
Bir dur lan.
Shall I engage them?
No.
Adam orada lan.
Let Thomas take care of it.
As you wish.
I wish you'd trust us, though I suppose it's only natural for me to be wary.
Gerçekçi ya. Gerçekçi gerçekçi de.
So be it.
Hiç bok olduğu yok. Bekliyoruz böyle. Zamanımı yiyor. O çatıya mı çıkacağız? Ne yapacağız? Mahkumlar. Nyo nyo.
Halt! Identify yourself! Where is Lieutenant Jones? What's the meaning of this?
Sıkıldım ben ama ya. 2 dakikamı yedi. T.
Engage the enemy!
Bizlik bir iş yok mu? O bizim adam değil miydi lan? Değildi galiba.
Goddamn dogs. Let no man reach us!
Köpeği öldürdü lan. Ha, helal. <laughs> Korumalarımız var hani. Adam olun. Arkada niye adam yok? Arkadan gelse ne olacak? Şimdi kavga çıkacak.
On your guard, men!
Of course. Only say the word and I'll cut them down.
Biz onların kılığına mı girdik şimdi? Gayet.
Engage the enemy!
<laughs> Helal lan. Yalnız onlar nasıl görmedi anlamadım yani.
All clear!
Temiz, hadi yürüyek. Bu kırmızılı bölgeye gitmeyeceğiz umarım. Hı. Tamam, arkadan da geliyorlar. Niye hızlandık?
Evet.
Halt!
Evening, gentlemen.
State your business.
Delivery for Silas.
Adam ol.
Go on.
Öldürün gitsin ya.
See, I'm freeing you just as I said I would. Now, you'll allow me to explain.
Kaçtı. Kaçtı pezevenk.
Let her go.
We should give us away.
No, she won't.
What's the plan?
Free the captives and avoid detection. Or Silas. He dies.
Diet mi dedi o? Öldüreceğiz mi yani? Onu mu diye yapmaya çalışıyorsunuz? Ya gidelim bakalım. Sakin ol, koşmana gerek yok. Koşacağız mı yoksa? Asıl amaç neresi? Biz onların kılığına mı girdik şimdi? Ben bunu takip edeyim o zaman.
Greetings. How fares the watch?
Who are you?
Thomas Smith, newly recruited.
Ben de buraya gideyim bari.
Just last week.
Ne yapacağız? Öldüreceğiz mi adamı? Ha siktir ya, yeter ya. Of of. Ne oldu şimdi? Hadi.
Signal when you're ready to
Tamam hadi yürü. Yürüyün lan. Höt. Ben gideceğim şu aynı yere gideceğim yine. Öldüreceğiz galiba onu. İbneye bak, ben geldim diye gidiyor oraya. Pezevenk. Nasıl sessizce öldürebiliriz?
Heh. İyi bari kimse görmedi. Niye sadece bunu kurtardık? Öbürlerinin başı gelme. Ha, hepsini kurtarmışız. Ya iyi lan gerizekalı. Ay
That's
Bakın bakın atlayıp atlayıp duruyor.
As soon as you've been told to stay out of our way. Of course. Well then.
Ha, kurtaracağız sonra bunları öldüreceğiz öldüreceğiz öyle öyle işler. Hepsi aynı yalnız adam. Neden hepsi aynı adam? Bütün. Bizim adamlar öbürleri ne yapıyor? Onlar hiç kurtarmadı. Hepsini ben kurtardım ama olmaz ki öyle. Ya bunu mu öldüreceğiz? Adam <laughs> Allah'ım ya. Of. Baştan başlatırsa var ya bitiririm videoyu. Vallahi bitiririm. Bitiriyorum. <laughs> Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Ben Ataberk. Oyuncu adamın başka videosunda görüşmek üzere. Hunger Games çeksem mi diye düşünüyorum ama bilmiyorum.